Halama inanamıyorum ya.
Ben şoklardayım şu an. Ama ben sizin bir şeyler karıştırdığınızı anlamıştım.
Savaş için yaptım.
Ne yani? Savaş şimdi gitti, İzmir bir otelde mi kalıyor?
Atölye niye gitmedi?
Yani kendini Mertoğlu ailesi gibi hissetmediği için onlara ait hiçbir şey de kabul etmiyor.
Yani anlamadım, amcama da mı kızgın?
Bilmiyorum.
Tamam. Bugünlük bir kafasını dinlesin. Yarın gidip alalım oradan, kalmasın öyle yerlerde. <laughs> Beni de mi görmek istemiyor? Ben Mertoğlu'yum, o yüzden mi? Anlamadım.
Bilmiyorum Ali. Artık ne tepki vereceğini gerçekten ben de bilmiyorum. Kestiremiyorum yani.
Yok, vermez bir tepki. Ne verecek? Ha, verirse de versin, ben onu bu durumda bırakamam zaten.
Ama annem Nazlı'nın gidip görmesine izin vermez.
Ben izin alacağım. Bu iş böyle olmaz, bir el atmamız lazım.
Bir yudum su iç abla.
Ah, yeter. Yeter. Yeter artık. Çok yoruldum. Ben bu yükü daha fazla taşıyamayacağım. Hepiniz bütün gerçekleri öğrenin artık. Ben Savaş'ın annesinin ölümüne sebep oldum. Çünkü yıllarca benim Savaş'ın babasıyla bir ilişkim vardı. Ve annesi bunu öğrendiğinde intihar etti. Ve Savaş bu yüzden gitti.
Her şeyi anlatmak zorunda değildin abla. Ben seni odana götüreyim.
Tamam.
Müsaadenizle. Beni bir Nazlı ile yalnız bırakır mısınız çocuklar?
Rana Hanım ne demek istedi Nazlı? Bunu sen mi ortaya çıkardın?
Evet, ben yaptım.
Niye vazgeçmiyorsun? Nazlı niye? Neden? Ne yapmaya çalışıyorsun? Sana ne insanların geçmişinden?
Savaş'ın artık her şeyi öğrenmesi gerekiyordu. Çocuk yıllardır kafasında bir soru işaretiyle yaşamış, anlamıyor musun anne? Her şeyi gizlemişler ondan.
Görmüyor musun Rana Hanım'ın halini? Şimdi böyle daha mı iyi oldu yani?
Beni suçlarsın. Konunun seninle bir ilgisi yok zaten. Savaş için yaptım. Savaş için. Evet. Rana Hanım için de üzgünüm.
Çok zorsun Nazlı. Gerçekten ben seni anlayamıyorum. Gerçekten çok zorsun. Ama şimdi anlamaya çalışacağım. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Anneciğim, sen benim yüzüme bakıyor musun ha?
Savaş nerede Nazlı?
Bilmem.
Ya onu da söylemeyeceksin yani. Rana Hanım bu halde. Bu böyle bırakacaksın. Bari yerini söyle.
Anne beni zorlama. Savaş konuşmak istiyorsa gider kendi konuşur. Ben bir şey yapamam, söyleyemem sana.
Ha ben seni anlayamıyorum Nazlı. Neden böyle yapıyorsun? Gerçekten ben çok yoruldum. Seninle uğraşmaktan çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum.
Ne yapıyorsun ya sen?
Oo, pardon, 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 pardon. Pardon.
Ne işin var burada senin? Niye gir demeden giriyorsun?
Tamam, pardon, pardon. Halamın olayını atamadım kafamdan. Paylaşmak istedim.
O kişi de ben oluyorum yani.
Neden olmasın?
Vallahi ben sadece ikizimi arıza sanırdım. Ama siz ailecek arızasınız.
<laughs> Bana da bir acayip geliyor ya. Bizim ailede var bir tuhaflık.
Sana da geçmiş işte DNA'dan.
Ben özledim seni.
Daha demin beraberdik.
Seninle yalnız olmayı özledim ben.
Sabah tersliyorsun. Şimdi özlüyorsun.
Sabahki tavrım için kusura bakma yani. Kafam çok başka bir yerdeydi.
Zaten ben senin kafanı ne yapacağım bilmiyorum. O zaman inandın kızda bir tuhaflık olduğuna.
Hayır tabii ki.
Ya sen adamı deli edersin. Çık odamdan.
Hayır, giyinmeden önce kovmuyorsun. Giydikten sonra niye kovuyorsun?
Bana bak, bağırın burada odama zorla girdi diye.
Tamam. Rüyanda beni gör.
Hiç sanmam.
Savaş başka ne öğrendi abla?
Melisa'nın bu yüzden gittiğini, benim gönderdiğimi sanıyor. Merak ettim bu yüzden.
Benim bir şey merak ettiğim yok. Ben sadece öğrenmeye çalışıyorum, soruyorum.
Korkacak bir şeyin yok. Sen güvendesin. Ben oğlumu kaybettim.
Neden herkese anlattın? Başka türlü halledebilirdik aramızda.
Ah, yalanlardan bıktım artık. Bıktım Haluk. Görmüyor musun şu halimizi? Her şeyimiz, her şeyimiz yalan üzerine kurulu. İnsanlar bizim yüzümüzden acı çekiyor. Ben en değerli varlığımı mahvettim. Haluk ne olur Savaş'ı bana geri getir.
Tamam, tamam, ağlama. Ağlama.
Ne olur.
Ne istersen yaparım. Bir tek o hariç. Başka ne istersen yaparım.
Üşüyor musun?
Ilık sesin ısıtıyor.
Ya eşek.
İyi hissediyorum kendimi.
Ya Savaş. Burada herkes her şeyi öğrendi. Rana'nın durumu çok kötü, herkes anlattı.
Umurumda değil.
Umrunda olduğunu biliyorsun.
Nazlı. Bak ben artık hayatımda grilerden sıkıldım. Benim için hayat ya siyah ya beyaz. Bu kadar net.
Peki. Ne getireyim sana gelirken yarın?
O tatlı çillerini, bir de hırçın ifadeni.
<laughs> Ya.
Sen daha önceden biliyor muydun?
Neyi?
Ablanın olayını. Bilmiyormuş gibi davranmadın da.
Evet biliyordum.
Yıllarca bu olayı Savaş'tan sakladınız, öyle mi?
Saklama fikri benim değildi.
Sakladığınız başka şeyler de var mı Haluk? Hakkınızda ben daha neleri bilmiyorum acaba?
Ben bu gece burada kalmasam iyi olur.
Bence de.